Alkollü sürücünün çarptığı bekçi şehit oldu. yirmi bir Mayıs gecesiydi. Polis ekipleri Bağcılar'da bir aracı durdurmak istedi ama sürücü ikaza uymadı, kaçtı. Adam kovalamaca sırasında iki çarşı ve mahalle bekçisine çarptı. Ağır yaralanan bekçiler hastaneye kaldırıldı ama Kansu Turan kurtarılamadı, şehit oldu. Şehit Kansu Turan için İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi.
Gök kubbe inleyinceye kadar helal ediniz.
Törene Şehit Turan'ın ailesi ve meslektaşları katıldı. Şehit Kansu Turan için Fatih Camii'nde cenaze namazı kılındı. Ardından da Başakşehir Kayabaşı Mezarlığı'na defnedildi.